Burası Discord'a benzemez Erya. Ayağını denk al. Ananı sikerler.
Sözler yok beynimde, gerizekalı orospu.
Ananı sikeyim, sözleri unuttum ya. Ne oluyor? Öf, öf ya öf. Ekibim hep yolundalar, belli olmaz hiç, sen konumda kal. Mekandan silahları indir, adrese teslim et, S M S patlat sabahtan akşama Drake hatta. Balenciaga istemezsen alma, iki tane kevaşi hepsi hatta. Rahat ol mekanda kendini katma. Magandalar no cap, otuz beş sekiz yüz gang paramparça edecek. Bu köpekler tasmasız kaldı agalarım, hepsini barınağa gönderecek. Orospular derinden hissedecek, etrafın raflarla çevrilecek. Fark etmeyeceksin ama gün gelecek agalarım piyasadan her yere gidecek.
Üstünde full takım haritasım Eray'ın ağzına sokacağım kaçacağım. Elimde delik ama ağzımda sigaram, Eray'ın kafasına sıkacağım. Silah peşimde, elim cebimde, patlattım silahı gözünün önünde. Konuşma Erya, susturlar sövme biraz o ele girelim götüre.
Agalarım Erya'yı sikecek, durmayacak, pompalayıp geçecek. Bu köpekler tasmasız kaldı agalarım, hepsini barınağa gönderecek. Orospular derinden hissedecek, etrafın raflarla çevrilecek. Fark etmeyeceksin ama gün gelecek agalarım piyasadan Erya'yı silecek. Elime aldım katana, soktum Eray'ın anasının amına. Erya ayakta izledi, götten girdim ben ana zorba.
Elime aldım katana soktum Eray'ın anasının amına. Erya ayakta izledi götten girdim ben ana zorba.